Aşağıda genelde Baki karpuz. Biz seni yok. tanıyalım Baki karpuz. Baki abimizi de tanıttırsa şöyle bir. Söyle kendin sen kendin bir tanıt Baki. Evet. Ne, ne işle yapıyorsun? Şey. İş iş ticaretle uğraşıyorsun, İş adamısın sonuçta. İsmim Baki Karakuş. İstanbul'da ticaretle uğraşıyorum. Ee, 38 senedir köyümü terk ettim. 2 senedir geliyorum arkadaşlar burada derneği yaptı. Bu güzelliği gördüm. Ya, bu güzelliği gördüm. Bu derneği yaptık. Yani. Biz de bulundu. Ya. Bundan sonra gelecek. Bundan sonra gelecek. Böylesi iş adamlarına ihtiyacım var başkanım. E sağ ederim. Biz zaten bunlara değerli hizmetimizle. Için... Aslında iş adam olduğun yeter sana. Biz şimdi bunları Abdullah Bey teşvik ediyoruz. Şimdi köyde 600'e yakın insanımız var. Ne gerekecek? Gel bu sene sağ olsun abilerimiz de 38 sene gelmeyen abimiz artık diyor ki ya benim köyüm var orada. Değil mi? Tabi gelebilir. Dernek var. Ya biz istiyoruz ki oradan... Camiye de yapsın. Ebe da gelebilir. Camiye de sağ olsun Hüseyin Çetin Bey abimiz Üçten. Hüseyin abimize... Hüseyin abimize... Hüseyin abimize... Allah razı olsun. Allah razı olsun. Kendilerinden biz razıyız. Allah da razı olsun. Şimdi... Karakuş ailesi de baya bir Hizmet olsun minderleri olsun, döşemeler olsun. Oradaki yine karakusaylı yapımını yapımını kim yaptı üstünde yapımını? Niyazi Yalçın abimiz var. Amcamızın oğludur. Sağ olsun yapımı kaba inşaatına bitirene kadar o kendisi dedi ben Kimse istedim. masraf yaptı. Yok yaptırmadı. Allah razı olsun. Ama iş düşemesini sağ olsun Kar Karakuş ailesi dedi i̇şte ki abi. biz bu işi ince işini biz alalım başkan. Biz de dedi ki ya Allah razı olsun sizden biz yani, de böyle bir şey bekliyoruz. Değil mi? Tabii hem İstanbul'da gidenlerimizdeki. Karakuş ailesi de buna tebrik Şimdi burada bir de hayır yemeği verdiler. Hayır Karakuş ailesi mi? Tabii Karakuş ailesi. Allah razı olsun. Ee, üstü de kullanıyoruz, altı da kullandık. Şu mutfak masraflarını bütün A'dan Z'ye yani kaşığı, çatal olsun, kürdanına kadar sağ olsun İstanbul'dan buraya getirdiler. Ben onları ıı, tebrik ediyorum. Biz de biz Bizim yani onları da edelim inşallah. Çünkü hakikaten böyle insanların ön planda, ön ayak olunca yani insanın hoşuna gidiyor. Tabii ya ki ne demek yani ki yapın hizmetler. Köyüne hizmet getiriyor. Bundan abi, daha iyisi var abi, mı? Abi senin yaptığın şu Değil andaki iş de hakikaten buradaki tüm içimize evet. hizmet bugüne kadar böyle bir düşünceye sahip bir insanlar karşılaşma. Sen diyorsun ki ya ben gideyim Çiçin için 48 evet. 38 sene köyünü gezdim. Özellikle Karakaya gidecek. Allah razı olsun. Böyle işte bu tür iş adamlarımızı böyle evet. görmek için buradayız. Biz Allah razı olsun. Ben hakikaten Ali Karakış abimiz o. Zaten öbür Ali e, Karakış abimiz, abimiz büyük. Abimizi de tanıyalım. Yılmaz Karakış. Yılmaz Karakış. <laughs> yılmaz Ben Yılmaz karakuş. Ben de aynı. Ne iş yapıyorsun? Temizlik A, malzemesi işiyle uğraşıyorum. İşte o 15 yıl Temizlik malzemesi işiyle uğraşıyorum. İşte iyi. İşte iyi. Allah kahretsin. olsun. Katılarda esirgemiyoruz zaten. Genelde Allah razı olsun. Şimdi bizim iş adamları bizim <laughs> bizim Her zaman kasıdayız. Bizim köyün iş adamları şöyle. Temizlik sektöründe. Ya Hamdere köy olsun, Üçbinar köy olsun. Allah razı olsun. Biz de... Evet, temizlik imandandır. Biz o için yani <laughs> e, tabii canım yani İstanbul'u temizliyoruz, Türkiye'yi temizliyoruz. İmalatçı <laughs> abilerimiz var. E, değerli Yılmaz <laughs> Karakış abim de İsviçre'de büyük esnaflardan. E, büyük esnaflardan yani. sağ olsun. Hem burada katkılar oldu evet. hem İstanbul'daki evet. derneğimizde katkılar oldu. Aynen. sağ olsunlar. Bu iş adamımızı da tanıyalım. Tamam. Sizi bir tanıyalım. Evet. Evet. Tanısın başkanım. 80 burada. sen sen. Yani sen, yapayım. Yapayım. sen de alacaksın. Alacaksın. Ben e, ayakkabıcı. O kadar. Ayak Ay, geldi <laughs> <alayım. gülüyor> <Ay, Ay, gülüyor> de çok geldi. Eskiden beri. Bayram geldi. Ben Tabii bu Tabii bu aralığında. Camdaki abim geldi. daha da iyi. Tabii tabii. Tabii ki biz bunu Allah izin verirse Ekim tilde yayınlayacağız. Böyle güzel güzel tanıtımlar yaparsan kendinizi tanıtırsanız çok harika olur. <laughs> İbrahim Bey'in isteksiz değil mi? Karakayık köyümüzü. Karakayık köyümüzü. Başkanımız bir şeyler yapmaya çalışıyor yani. Başkan, siz başkanımıza başkanımız koyun başkanımız başkanım. Sağ olsun ya başkanımız. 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 Üyelerimizde, Ben rahmetli babasından biri. Aziz. Yani bacaktan beri bu hakikaten bu işaretlerin ön, ön, ön ayak olacak insanlar. E, biz öyle biliyoruz. Zaten de, ab, e, böyle büyük abilerin içerisinde sayılı kişilerdi. Yani köyümüzün önderleri Şimdi bunun bayrağını Karapuş Ailesi buradaki...